Sen 8 bin lira ucuz diye Kayseri'den almadın arabayı, Antalya'ya geldin. Adam sana 250'yi sokacak bak şimdi orada. Bunlar akşama kadar 3-5 kişiyi aynı numarayı çekiyorlar zaten.
Az sonra.
Şimdi size öyle bir dolandırıcılık yöntemi anlatacağım ki insanı resmen cinnet geçirtir. Üstünü başını yırttırır. Saç baş yoldurur. Sakın kendini uyanık sanma. Bunu bana yediremezler deme. En akıllısını bile noterde, yani devletin resmi kurumunda dolandırıyorlar. Parasına çöküyorlar. Videoyu sonuna kadar izleyin ve bu dolandırıcılık yöntemini mutlaka öğrenin. Yoksa cebindeki paranı böyle çat diye alırlar. Dostlarım, başlamadan önce sizden böyle küçük bir ricam var. Hala kanala abone değilseniz aşağıdaki butonlardan abone olun. Videoya da like atmayı unutmayın. Evet, şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Araba alacaksınız değil mi? Abi ne yapıyorsunuz ikinci el araba alacak olanlar? Zaten sıfır araba hayal oldu. Kimse alamaz. Sıfır bisiklet bile alamıyoruz anasını satayım. İkinci el cep telefonu alıyoruz. Yani biz artık her şeyin ikinci elini alıyoruz. Malum sarı siteye giriyorsun. Kesene göre, böyle ailenin büyüklüğüne göre falan bir tane araba buluyorsun değil mi? Böyle 5-10 bin lira aşağısı olursa, bir de temiz olursa hemen zamk diye üstüne atlıyorsun. Telefon ediyorsun. Abi diyorsun böyle böyle arabada ne var ne yok. Zaten adam yazmış ama bizim halkımız teyit ettiriyor. Mutlaka teyit ettiriyor. Boyasız yazıyorum ben arabayı satarken. Abi arabada boya var mı diyor. Lan oğlum zaten ilanın başlığında hatasız boyasız yazıyor. Niye soruyorsun bir daha bana boyasız mı diye. Neyse biz yani bunu yapıyoruz. Ben de yapıyorum yani, kusura bakmayın. <laughs> Etrafımızdaki insanların hepsine potansiyel olarak baktığımız için <laughs> ağzımdan da şeyler fışkırdı, kusura bakmayın. Yani böyle herkes bizi dolandıracak diye düşündüğümüz için orada yazsa da biz adama yine soruyoruz bunu. Pazarlıksız 1 milyon 100 yazmış adam değil mi? Abi 1 milyon 50 olmaz mı diyor. Oğlum adam pazarlıksız yazmış şerefsiz. Niye soruyorsun? Abi çünkü bizim milletimizde bu Asya'da, Orta Doğu'da pazarlık şart abi. Pazarlık olmadığı zaman araba 1 milyon 100 bin liraya diyelim ki adam sıkıştı 1 milyona satıyor. Abi onda bile pazarlık yaparlar. 990'a vermezsen o arabayı almazlar abi. Alacağımız araba acaba hangi şehirde? Çorum'dan kalkıp İstanbul'a geliyoruz. Kayseri'den kalkıp Antalya'ya gidiyoruz değil mi? Yaşadığımız yerde araba bulamıyoruz abi. Aynı askere gider gibi. Daha önce hiç ayak basmadığın bir memlekete, haritada yerini bilmediğin bir memlekete araba almak için sabahtan kalkıp gidiyorsun. Hatta otobüsle gidiyorsan geceden otobüse biniyorsun. Bir tane arkadaşın varsa işsiz güçsüz boş bir arkadaşın. Onu da yanına alıyorsun ki hani ne olur ne olmaz diye, tamam mı? Hiç adını sanını huyunu suyunu bilmediğin memlekete vardın. Neyse ki Allah'tan şey var. Şu anda konum monum atılıyor. Eskiden bulmak çok zordu. Adamın attığı konuma gittin. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. <laughs> Adam hırlı mı? Hırsız mı? Şerefsiz mi? Soysuz mu? Kansız mı? İçeri mi girdi? Hapisten mi çıktı? Lan dolandırıcı mı? Hiçbir şey bilmiyorsun abi. Adamı ilk defa görmüşsün. Hemen tokalaşıyorsunuz, öpüşüyorsunuz falan. Orada böyle yalandan bir arabaya bakıyorsun. Zaten arabalar hiçbir zaman sizin beklediğiniz gibi çıkmaz abi. Cillop gibi yazıyor ya. Orasında çizik, burasında göçük. Bir sürü şey oluyor abi. Tamponunda sürtük. İçine bakıyorsun koltuklar leş gibi. Neyse abi bunlar zaten kesinlikle yaşanacak yani. Dışındaki çizikleri bir pastacılığa yaptırırız. İşte koltuklar, paspaslar falan bir iç dış yıkama yaptırırız. Bunları ben böyle kendi kendime hallederim diye düşünüyorsun. Ya bizim şurada var hemen mahallede bir tane eksper. Ona gidelim falan filan derse Sizi şey yapacak. Anladınız siz onun ne yapacağını. Siz kendi kurumsal firmanıza gidin abicim. Gittiniz mi ekspere? Eksperler de zaten pahalanmış şimdi. Kaporta mekanik falan diyorsun. 7-8 bin lira da orada sana bir geçiriyor mu abicim? Ekspere başlamadan 8 bin liranın çat diye alıyor mu abicim senden? Gergin bekleyiş başladı. Şimdi orada sen çay mı içiyorsun yalandan böyle. Bir gözünde arabada. Usta böyle arabanın etrafında dolaşıyor. Kaldırıyor, altına giriyor, üstüne çıkıyor, bilmem ne yapıyor. Kapıları kapatıyor, açıyor. Arabayı bağladığı şey koparsa benim araba duvara vurursa falan diye aklından bir sürü şey geçiyor senin. En son usta diyor ki 34 KTT bilmem nenin alıcısıyla satıcısı yanımıza gelsin. Tamam. Bak her şey burada başlıyor. Satıcının ilanında ne varsa eksperde de o çıktığını düşünelim. Her şey güzel. Altta yağ kaçağı var. Niye var abi bu yağ kaçağı? Var abi yağ kaçağı bilmiyorum abi, var abi. Niye yazdın abi bilmiyorsan? Hava yastıklarını servise kontrol ettirin. Oğlum ben sana 8 bin lira verdim. Bu hava yastıklarını kontrol etmeyeceksen niye aldın 8 bin lirayı? Triger kayışını yetkili servise kontrol ettirin. Bunlar hep standart yazıyor. Hangi arabayı götürürsen götür. 3000 kilometredeki arabayı da götürsen triger kayışını servise kontrol ettirin yazıyor. Sen yarım saattir neye bakıyorsun? Otomatik şanzıman kontrol gerekli bilmem ne falan filan cart çurt. O kadar kendini garantiye alıyor ki adam. Sen eksperden sonra aa senin dediklerinden farklı şeyler çıktı dediğin zaman alttaki yazıları sana gösteriyor. Bak diyor ben burada kontrol ettir kontrol ettir yazdım. Orada kontrol ettir yazdığın zaman sen bu işten kurtulmuş olmuyorsun ama işte bizim yasalarımız maalesef herhalde bunlara izin veriyor. Oradan ne yapıyorsunuz abi? Notere. Giriyorsun hemen bir tane dülüt numara alıyorsun numaratörden. Senin numaran yandığı zaman evrakları teslim ediyorsun. Ondan sonra abi <laughs> gergin bekleyiş yine başlıyor. Acaba satışa engel bir şey var mı? Acaba üstünde haciz var mı? Ne bileyim trafik cezası var mı? Muayenesi var mı? Bir sürü şey aklından geliyor da geçiyor böyle, tamam mı? Neyse abicim çağırıyor 34 FDC bilmem ne. Alıcı satıcı gelsin diyor. Orada noterde kızcağız var ya, gözlüklü bir kız var noterde. Her noterde vardır zaten gözlüklü kız. Sizi yanına çağırıyor. Para alışverişini tamamladınız mı? Yok, tamamlamadık. Tamam, para alışverişini tamamlayabilirsiniz. İmzalar var. Satışa engel bir durum yok diyor, tamam mı? Daha önce hiç görmediğin, hiç tanımadığın, hırlı mı, hırsız mı, şerefsiz mi, namussuz mu, içeriden mi çıkmış, kaç tane sabıkası var bilmediğin bir adama 1,5 milyon parayı çat diye gönderiyorsun ya. Oğlum yolda bir gariban bir dal sigara istese vermezsin şerefsiz. Bir tanesi gelse abi bir ekmek al dese vermezsin. İbne vermezsin değil mi? Ama bu adama sen 1,5 milyonu gönderiyorsun. Daha adam imza atmamış. Ondan sonra diyor ki adam sana bak her şey burada başlıyor. Tamam mı abi diyor, parayı gönderdin mi? Gönderdim bakabilirsin diyorsun sen, tamam mı? O diyor ki abi benim diyor hesapta bloka var da ben göremiyorum diyor senin gönderdiğin parayı. Bir haciz işimiz vardı onun için blokeli benim hesap diyor. <gasps> O ne lan? Blokeli söyleyemiyorum. Bu nasıl söyleniyor lan? Bloke, bloke. Ha, blokeli benim hesap diyor. Ben yine söyleyemedim herhalde. <laughs> Doğrusunu bilen varsa yorumlara yazsın ya. Neyse abicim benim hesap blokeli diyor. Senin kafa zaten bir anda bloke oluyor, tamam mı? Sen diyor bana şeyi gönder. Hatırlayamadım. Ha, dekontu gönder diyor sen bana ya. WhatsApp'tan dekontu gönder diyor. Sen hemen tekrar giriyorsun. İşte online bankacılığa dekontu buluyorsun, tamam mı? Dekontu adama atıyorsun. Adam dekontu alıyor. Ne diyor biliyor musun? Utanmaz, arlanmaz, kansız, şerefsiz diyor ki abi diyor ben 1,5'a sattım ama bu arabayı sana. Ben çok ucuza verdim diyor ya. Yani ederi 1.750 Diyor. Kusura bakma abi ben vazgeçtim diyor ya. Nasıl vazgeçtin lan? Oğlum ben Kayseri'den kalktım Antalya'ya geldim. Ya bunu söylemeye insan utanır. Ama bunlarda ar namus utanma yok. Bunlar akşama kadar 3-5 kişiyi aynı numarayı çekiyorlar zaten. Sen 8 bin lira ucuz diye Kayseri'den almadın arabayı, Antalya'ya geldin. Adam sana 250'yi sokacak bak şimdi orada. Abi diyorsun yapma etme gözünü seveyim ya, nasıl olur böyle bir şey? Yok abi diyor ya, ben diyor düşündüm taşındım, biraz önce de babam telefon etti. Senin araba 1 milyon 750 eder dedi. Ya kusura bakma ben satamayacağım bu fiyata diyor. Bizim para ne olacak abi? Abi bizim para gitti. Hesap blokeli abi. Haftaya açılır, ben sana haftaya gönderirim diyor 1,5'u. Oğlum ben tanımam etmem seni. Benim para sende nasıl kalır? Niye 1,5'u ben sana bırakayım? Ya diyorsun kardeş yapma etme gözünü seveyim bak böyle olmaz bu iş. Neyse diyor adam bak hemen böyle pazarlığa ufak bir kapı açıyor. Senin gözler trink uyanıyor bak. Diyor ki neyse abi 1.750 olmasın da sen bak buralara kadar gelmişsin uğraşmışsın sana 1.700 olsun diyor. <gasps> 200 daha koydu. <laughs> Sen şimdi düşünüyorsun iki günüme mi yanayım? Yol parası, o yanında boş beleş gezen bir tane arkadaş var ya hiçbir boka yaramayan, onu da getirdin. Onun yemek parası, ekspere verdin 8.000 lira, noter parası. Abi var ya neler neler ya, aklından bir sürü şey geçiyor. Zaten 15-20 sen yaktın sırf o arabayı almak için, tamam mı? Diyorsun ki kardeş öyleyken böyle, şöyleyken böyle, biz diyor bunu 1.600'e bağlayalım diyor, tamam mı, en son sana sen konuşa konuşa. Abi böyle böyle 1575'e bu arabayı sana satıyor adam. 1,5 milyona pazarlık yaptığın arabayı 1 milyon 575 bin liraya alıyorsun. Bir de ucuza aldım diye seviniyorsun. <laughs> Pezevenkler öyle bir sistem kurmuşlar ki 1.750'ye almadın, 1 milyon 575'e aldın diye seni sevindiriyorlar lan. Hesap bloke olayı da nasıl oluyor biliyor musunuz? Adam o hesap numarasına ait bir kredi kartı çıkartıyor önceden. Oraya 13 bin lira borç yapıyor, tamam mı? Sadece 13 bin lira için senin 1,5 milyon gönderdiğin hesap blokede abi. Banka uygulamasından diyor ki bak abi işte blokeli diyor. Sen de oradan görüyorsun. Bu hesap blokelidir. Alım, satım, çekim işlemi yapılamaz falan yazıyor orada. Zaten sen onları görüyorsun. Niye blokeli falan dediğinde de şey diyor. Abi geçen diyor 10 milyonluk bir çekimiz vardı diyor. Biz diyor yatırmayı unutmuşuz parayı. O yazıldı da diyor. Onun için diyor çek yazıldığından bloke oldu hesap diyor. 10 milyon 10 milyon sen bunları duyuyorsun ya zaten. Benim 1,5 milyon gitti amına. <laughs> Bir de şey var abi. Sen şimdi geri nasıl döneceksin? Hanım var, anam var, babam var, arkadaşlarım var, amcam var. Sen araba almaya gittin. Herkes seni arabayla gelecek diye bekliyor ya. Hanıma şey mi diyeceksin? Ya böyle böyle oldu. Alamadık arabayı. 1,5 milyon da adamda kaldı. Sokmaz ki eve. Zaten aile faciası yaşanır lan orada. <laughs> Onun bilezikleri de bozdurmuşsun. Düğünde takılanları falan da oraya gömmüşsün. Aile faciası yaşandı abi. Ne yapıyorsun abi? Adamın dediğine tabi oluyorsun. Bu şerefsiz, bu namussuz, kansız senin 75 bin liranı da üstüne alıyorlar.
İbnetorlar.
Bu adamların taktiği bu ya. Gidiyorlar abi piyasadan bir araba alıyorlar. Zaten 1,5'sa araba 1,5 yani. O fark etmez. Adam sana zaten sokacak ya. 1 milyon 490 bin lira, 1 milyon 485 bin liraya ilan veriyorlar. Aa diyorsun 15 bin lira ucuz hem de temiz arabaymış diyorsun. Kalkıyorsun gidiyorsun memleketinden başka bir memlekete. Adam sana bu numarayı yapıyor. Gerçi senin aynı memleketinde de olabilir yani. Ne yapacaksın? Kayseri'desin. Kayseri'deki adam sana bunu dese ne yapacaksın? Döveceksin mi? Dövsen de bir boka yaramaz. Öldürsen içeride yatarsın boşu boşuna. Abi düzene bak. Öyle bir kurmuşlar ki sizi böyle çatır çatır yapıyorlar. Anladınız mı? Peki abi güzel anlatıyorsun ediyorsun da biz bu dolandırıcılıktan nasıl kurtulacağız diyorsanız çok basit yöntemleri var abi bunun. Neyse bak şimdi anlatacağım da hala kanala abone değilseniz ya canlarım bak burada bu sıcakta var ya yemin ediyorum 26 derece şu anda oda. Ben ceket biliyorsun bu benim kostümüm. Bu kostümle video çekmek zorundayım. Aşağıdan bir abone olun. Bir de like atın ki video böyle bir sürü insana ulaşsın. Bu dolandırıcılar, noter kurnazları, noter fareleri kimsenin böyle malına, canına, parasına çökemesin. Tamam mı? Like attınız mı? Abi şimdi araba mı alacaksın? Uzaktaysa araba adamdan ruhsatın bir kere fotoğrafını isteyin. WhatsApp'tan size göndersin. Arabanın tescil tarihine bakın. Bu arabayı satan adam 3 gün önce aldıysa, 5 gün önce aldıysa, 10 gün önce aldıysa yemin ediyorum size bu numarayı yapabilir. Ama adam arabayı geçen sene almıştır. 6 ay önce almıştır. O zaman abi bu herif bilici. Yapmaz demiyorum ama %90 yapmaz. Ama 2 gün, 3 gün, 5 gün, bir haftaysa eğer ki bir önceki tescil tarihi bu herif alsatçı, bu herif kurnaz. Hem de tatlı su kurnazı. Bu noter faresi. Her şey olabilir. Eğer ki 3 gün önce, 5 gün önce almışsa arabayı, fiyat da uygunsa ben illa onu alacağım diyorsanız abicim noterde sen ona para göndermeden önce bir kağıt yazın. Ben bu arabayı 1 milyon 500 bin liraya Engin Cengiz'e satacağım. İmza atsın, tamam mı? Noterde de onu onaylatın. 370 lira bedeli var abi. Gönlünüz rahat olsun. Ondan sonra 1,5 milyonu gönderin adama. O zaman geri geri vites yapamaz yani. Ya da sen zaten bunları istediğin zaman eğer ki bu herif dolandırıcıysa abi kusura bakma yapmayalım falan der. Orada geri vites yapar. Anladınız mı? Senin paran gitmez en azından. Ne diyelim? Allah inşallah sizi böyle araba alırken pis, namussuz, şerefsiz insanlarla karşılaştırmaz. Helal süt emmiş, gönlü güzel insanlarla karşılaştırır. Alışverişinizi yaparsınız. El ele sıkışır, öpüşür, oradan ayrılırsınız. Güle güle arabaya binersiniz. Tamam mı? İnşallah dedim bak ha. Hadi kalın sağlıcakla. Görüşürüz. Sakın dolandırılmayın lan. <laughs>